Merhaba arkadaşlar, Fuzuli Türkçeci eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde anlatım teknikleri, anlatım biçimlerini işlemiştik. Bu dersimizde düşünceyi geliştirme yollarını işleyeceğiz. Burada, bu görselde ben size düşünceyi geliştirme yollarının kısa, net, gördüğünüzde ha hocam bu buymuş diyeceğiniz tanımlarını yazdım. Ve tek tek uğraştım arkadaşlar. Bakın, tanımlama gördüğümüz yerde tanımlama soruluyorsa eğer dır, dir, denire bakacağız. Eğer örnekleme soruluyorsa somutlama, ki bunu birazdan açacağım ben. Karşılaştırma soruluyorsa en daha kadar zaten vazgeçilmez ifadelerimizdir karşılaştırmada. Tanık gösterme diyorsa doğrudan anlatıma bakacağız ki bunu da açacağım birazdan. Sayısal veri, istatistiksel veriler, bunu biliyorsunuzdur. Yüzdelik dilimler, uzunluk ve ağırlık ölçü birimleri diyebiliriz. Benzetmede ise gibi ve sanki gene özellikle dikkat edeceğimiz hususlar. Bakın, tanımlama kimdir nedir sorularına cevap verir. Yani Necip Fazıl Kısakürek kimdir? Cumhuriyet dönemi en önemli şairlerimizdendir. Şiir nedir? İnsanların duygularını dizelere döktükleri eserlerdir. Bakın size kavramın ne işe yaradığını söyledim. İşte işlev burada devreye giriyor. En açık örnek telefon nedir? İnsanların birbiriyle iletişimini sağlayan alettir. Dır, dir, denir ile biter. Dır, dir nedir hocam? Ek fiilin geniş zamanının üçüncü tekil şahsıdır ama bunu unutmayın. Her gördüğümüz dır dire de tanım cümlesi demeyeceğiz. Osman nerede? Sınıfa gidiyordur. Bak ben buna tanım cümlesi diyemem. Çok dikkat edin. Bir nesnenin ne işe yaradığını söyleyeceğim. Örnekleme. Örneklemede soyut kavramlar somut hale getirilir. Amaç nedir peki? Anlatılanların okuyucunun aklında kalması, daha etkileyici olması. Konuyu size verir. Örneklemeler ve tanımlamalar genel itibariyle açıklama, anlatım tekniğinin kullanıldığı paragraflarda vardır. Size önce konunun ne olduğu verilir. Daha sonra bu konuyu daha akılda kalıcı hale getirmek için örneklere başvurulur. Örneğin mesela söz gelimi gibi kavramlar kullanılarak size bu konunun bağlantılı olduğu kavramlar verilir. Yazar eser adları çok kullanılır burada. Kurtuluş Savaşı dönemini anlatan eserler diye paragraf başlar.
Söyler söyler söyler. Daha sonra der ki bu eserler Yaban romanı kimin? Yakup Kadri'nin. Türk'ün Ateşle İmtihanı kimin? Halide Edip adı var gibi arkadaşlar. Karşılaştırma. Anahtar kelimelerimiz en daha kadar. Bakın imalı bir şekilde sen benim en akıllı öğrencimsin. Senden daha akıllı bir çocuk görmedim. Ya ne kadar akıllı bir çocuk. Burada söz konusu öğrenciyi ben diğer öğrencilerle otomatikman karşılaştırmış olmuyor muyum? Bakın. Bu öğrenci, bu akıllı olan. Şurada da akıllı. Şurada da başka öğrenciler var. Tamam mı? Şöyle resmimin ne kadar güzel olduğunu da anlamışsınızdır. Bu öğrenciyi ben direkt olarak arkadaşlarla karşılaştırmış oldum. Bu akıllı, en akıllısı bu. Belki bunlar da akıllı ama bu daha akıllı bakın. Bunun beyni kocaman arkadaşlar. İki durum arasındaki benzerlik veya karşılaştırmalardan yararlanır. Karşılaştırma, tartışma anlatım tekniğinin kullanıldığı metinlerde bolca vardır. Tanık gösterme. Tanık gösterme arkadaşlar gene tartışma anlatım tekniğinin kullanıldığı paragraflarda bolca kullanılır. Alanında uzman bir kişinin konu hakkındaki görüşüne yer verilir. Ve bu direkt olarak doğrudan anlatım şeklinde yapılır. Yani Dostoyevski ya da pardon Stendhal, Fransızca Stendhal'ı ele alalım. Ne diyor? Roman hakkında bir giriş yapmış, paragrafı vermiş. Roman sokakta gezdirilen bir aynadır diyor. Roman sokakta, şöyle devam ediyorum, gezdirilen bir aynadır. Bu cümleyi unutmayın arkadaşlar. Edebiyat kısmında karşınıza gelebilir. Realizmi ifade ediyor burada. Roman sokakta gezdirilen bir aynadır dedi. Bakın ben direkt olarak Stendhal'ın sözünü aldım, aynen kullandım ve edebi bir paragrafın içinde kullandım. Yani alanında uzman bir kişinin cümlesini kullandım. Sayısal veriden yararlanmada ise özellikle yüzdelik ifadelere dikkat edin. %25, %15 gibi. Türkiye'nin tamamen örnek veriyorum. Net olarak bir rakam bilmiyorum. %25'i ormanlarla kaplıdır. %15'i ovalarla kaplıdır gibi gibi gibi. Tabii ki coğrafya öğretmeni arkadaşlarım eğer bir yanlışım olduysa kusura bakmayın, sadece örnek veriyorum. Yüzdelik dilimler ve ölçü birimlerine burada çok dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi anlatım özellikleri, anlatım ilkeleri, çok özür dilerim. Burada ilkeleri olması gerekiyordu. Şöyle düzelttim arkadaşlar hemen. İnanın bu notları hazırlamak için çok emek harcadım arkadaşlar.
Anlatım özellikleri, ilkeleri ya da yöntemleri dediği zaman bakın duruluk, akıcılık, yalınlık. Öğrenciler hep der ki ya hocam duruluk neydi? Yalınlık, durulukla yalınlık aynı şey. Akıcı, akıcı olmayan bunlar ne? Ah! Panikleyecek hiçbir şey yok. Arkadaşlar duruluk metinde gereksiz sözcük kullanılmaması. Sanki günahsızmış gibi gözlerime bakıyor. Bakın sanki ve gibi ikisi de ihtimal anlamı katıyor. Çift yani biri fazla arkadaşlar. Eğer bir metinde gereksiz sözcük kullanıldıysa bu metin duruluk ilkesine aykırıdır. Kesinlikle unutmayın. Bir metinde gereksiz sözcük varsa duruluk ilkesine aykırıdır. Bu sözcük eş anlamlı sözcükleri bir arada kullanılabilir. Ben ona da bir örnek vereyim. Sağlıklı ve sıhhatli. Sıhhatli bir gün dileyen diye cümle devam etsin. Bakın sağlıklı, sıhhatli ikisi de aynı anlama geliyor. O zaman bunlardan birini kullanmana senin gerek yok. Bu yüzden cümle duruluk ilkesine aykırı. Akıcılıkta ise tekerlemelere dikkat edin. Belli başlı harfler yüzünden arkadaşlar metin zor okunabilir. Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi. Bakın okuyamadım. Çünkü çok fazla Ş ve S harfleri var arkadaşlar. Bunlar fonetik olarak birbirlerine terstir. Ya da bülbül güle gül gülledi, gül gülmedi gitti, bülbül güle gül bülbüle yar olmadı gitti. Bakın akıcılığı zor. Tekerlemelere dikkat edin, bilmeceye dikkat edin. Bir metin, öznesi yüklemi, cümlesi, her şey yerli yerindeyse akıcı bir metindir arkadaşlar. Yalınlık. Yalınlıkta ise edebi sanatlara dikkat edeceğiz. Uzun zamandır uyuyan çocuk gözlerini açtı. Bakın çocuk uyandı da diyebilirdim değil mi? Aman ha, durulukla yalınlığı karıştırmayın. Yalınlıkta edebi sanatlar vardır. Güneş gözlerini kırptı dediğim zaman bakın edebi sanat kullandım. Kişileştirme yani teşhis, teşbih yani benzetme, istiare, bunların hepsi yalınlık ilkesine terstir arkadaşlar. Açıklık. Açıklık ilkesinde anlatım net ve tektir. Yani zamir eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu var bakın burada. Açıklık ilkesi anlatım bozukluğunu ifade eder zaten. Evini iyi bir alıcıya satmış. Onun evi mi? Senin evin mi? Bakın dikkat edin. Burada zamir eksikliğinden kaynaklanan bir anlam belirsizliği var. Anlatım bozukluğunda zamir eksikliği ya da öge eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu varsa cümlede açıklık ilkesine terstir. Bunu unutmayın. Anlatım bozukluğu konusunda öge eksikliği sorulur açıklık ilkesinde. Yoğunluk, özlülük çok basit. Atasözü ve deyimlere bakacağız arkadaşlar. Ya göründüğü gibi ol ya da olduğun gibi görün. Bu bir vecizedir. Atasözü ya da deyim değildir. Vecize de zaten kimin söylediği belli olan cümlelerdir.
Burada asıl söylenmek istenen nedir? Doğal davranmanız gerektiği. Yani bunun üstüne sayfalarca kompozisyon yazılabilir. Yoğun bir anlatım söz konusu. Özgünlük ise kimsede olmayan bir eser ortaya koymaktır. Anlatım tarzı, dili, konusu herkesten farklı olmalıdır arkadaşlar. Dostoyevski romanlarına kendi damgasını vuruyor. Bakın kendi damgasını vurmak herkesten farklı olanı yaptığını gösterir. Ya da arkadaşlar bir kişi giyimiyle, konuşma tarzıyla, hayat tarzıyla herkesten farklı olabilir. Bu onun özgün, orijinal olduğunu gösterir. Kimsede olmayanı yapar. Evrensellik, bütün dünya milletlerine seslenen eserlerdir. Nazım Hikmet sadece Türk vatandaşı değil, dünya vatandaşıdır. Yani herkese hitap ediyor. O her okuyan Nazım Hikmet'in eserinden kendine göre bir şeyler çıkarabiliyor. Evrensellik demek bütün dünya milletlerinde aynı ilgiyi gören eserdir. Evet arkadaşlar, anlamadığımız bir yer olduysa eğer lütfen yorum kısmına belirtelim. Bir dahaki dersimizde kesinlikle bunlara değineceğim. Herkese bol şans diliyorum. Sınav bizden değil, <laughs> tam tersi olacak. Biz sınavdan değil, sınav bizden korksun.